İbadetlerimizi kabule karin eyle. Hamdimizi, zikrimizi, şükrümüzü, ibadet-ı taatımızı kabule karin eyle. Harici İslam'ın düşmanlarına fırsat verme ya Rabbi. Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimizin yamun ala cemi'il enbiyai vel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Aziz cemaat, bir cümle söylememe müsaade edin. Ondan sonra hep beraber gideceğiz. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Gönül huzuru içerisinde şu meleklerin, şu yavrularımızın arasında namaz kıldık. Şu yavrumuz Amener Resulü'nü okudu. Allah'a şükrediyorum, içimden ne geçti. Geleceğimiz teminat altında, Allah'a şükürler olsun. Biz bu vatanı, bu bayrağı bunlara, sancağı şerifi bunlara teslim edeceğiz. Allah'ım bunları yetiştirenlerden razı olsun. Bunları camiye gönderen anne babalarından razı olsun. Benim güzel kardeşlerim, her akşam bir camideyiz. Biraz önce Mehmet Hocam'ın dediği gibi Sayın Valimizle beraber, şimdi hep beraber Sayın Valim hem Kadir Gecenizi hem de yaklaşan bayramınızı, Ramazanınızı tebrik edecek. Tekbirleşelim. Başkanımız da burada, Diyanet İşleri Akademi Başkanımız, hocamız Vakfı Kebir'den değerli hocamız da buradalar. Ondan sonra da çocuklarımızı sevindireceğiz. Tekbirlerle, salavatlarla buyurun. Çocuklar.
Sayın Valim. Sayın Valim. İlk önce resim alalım sonra siz. Abi siz de geçin.
Tek sıra, tek sıra. Alan geçin.
Eyvallah, bize de bir şey yok. Teşekkür.
Yavrum yavaş. Onları sonraki akşam dağıtacağız.
Fark etmez ver. Kızlara pembe.
Şimdi sıra. Sen de git.
Geç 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 geç.
Şimdi sıra sende. Hadi bakalım. Bakalım. Dur şimdi.
Hadi koş.
Sen almadın. En baştan sen almadın. Sen en başta durmadın. Sen en başta durmadın.
Çizdiğimi alıyor Sayın Valim.
En başta durmadın.
Ya çizdiğimi alıyorsun.
Sayın Valim, Hacı abi.
Oraya soldan devam. Devam etmiyorum. Sırayı, sırayı saf. Hadi bakalım. Bak, oo, güzel oldu bak. Sıraya bağladık. Gayet güzel oldu. Hadi bakalım. Devam et, devam et.
Kalemler tam yedi. Ha? Tamam, bir daha gelirken forma getireceğim. Ama anlaşalım, dersler, karneleri göreceğim.
Tamam. Ne zaman
Bu da hemen resmi bitirecek.
Ben biliyorum.
Sen okuyan sendin değil mi?
Ben biliyorum.
Dinledim seni, aferin. Çok güzel okudular.
Normalde koro halinde okuyanlar da var. Aynı anda iki üç kişi okuyorlar, evet.
Aferin hepinize. Bak hocalarımdan takip edeceğim karneleri. Karneleri göreceğim, öyle forma gelecek. Anlaştık mı?
Başkanım altmış tane.